Yıldırım Beyazıt Camii'ni gezdik. İşte yukarıda gördüğümüz cami. Şimdi hemen alt kısmında bulunan Yıldırım Beyazıt Türbesi'ni gezeceğiz. Evet. Yine güzel bir yapı. İşte yapının dışarıdan görünüşü bu şekilde. Yıldırım Beyazıt Türbesi. Bakalım kim yaptırmış. Evet, bu şekilde burada yazıyor. Evet, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Süleyman Çelebi yaptırmış. Evet. Şu anda türbenin içindeyiz. Evet, şu anda burada yatan atamız, sultanımız Yıldırım Beyazıt Han. Bir Fatiha okuyalım. El Fatiha. Evet, türbeyi gezelim. Yine burada yanında küçük bir kabir. Şöyle yakından görelim. Şehzade Kasım Yıldırım Bayezid Han'ın oğlu. Evet, bir Osmanlı şehzadesi. Yine küçük sandukalar var, küçük kabirler var. Evet, bunların kim olunduğu bilinmiyor. Yazmıyor çünkü. Muhtemel Yıldırım Beyazıt'ın çocukları, torunlarıdır. Burada bir kabir yine var. Şehzade İsa Yıldırım Beyazıt'ın oğlu. Yine atalarımız burada yatıyor. İşte Yıldırım Beyazıt Türbesi bu şekilde. Rabbim onlardan, atalarımızdan ve bu toprakları bize yurt yapmak için can veren tüm şehitlerimizden Allah razı olsun diyelim.
Ve dışarı çıkalım. İşte yine karşıda bir yapı var. Hemen külliyenin yanında. Burası da Yıldırım Beyazıt Medresesi. Burası medreseymiş. Medrese olarak kullanılmış. Şu anda restorasyon halinde. O yüzden içini gezemiyoruz. İşte bu da bu şekilde güzel bir yapı.